Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Cüneyt saydı sen de alkışla. Saçlarını, alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Cüneyt saydı sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla, Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Cüneyt haydi sen de alkışla, Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla, Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla, Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan Cüneyt haydi sen de alkışla, Kulaklarını temizlediysen alkışla, Saçlarını kuruttuysan Cüneyt kuruttuysan Cüneyt haydi sen de alkışla. Şimdi tertemiz oldun alkışla. Şimdi tertemiz oldun alkışla. Şimdi tertemiz oldun Memisler gibi koktun. Cüneyt haydi şimdi uykuya